Arkadaşlar merhaba. Bugün on tane otuz T L'lik kart kazıyacağız. Süper altın otuza katla. Bakalım bize ne getirecek, ne götürecek. iki milyon bin beş yüz yüz yirmi beş bin bin beş yüz beş yüz altmış beş bin yirmi bin. Rakamlardan herhangi bir ikramiye yok. Evet, bonuslar da boş. İlk kartımız boş. yirmi bin bin beş yüz otuz otuz beş bin üç yüz bin beş yüz üç yüz otuz. Evet, buradan otuz T L çıktı. Bonuslar boş. otuz T L ikramiyemiz var bu kartımızdan. beş yüz beş yüz üç yüz iki milyon beş bin bin beş yüz otuz beş bin iki milyon. Rakamlarımız boş. Taç, kolye, atnalı. Bonuslarımız da boş. Bu kartımız da boş. üç yüz yirmi bin beş yüz beş yüz yirmi bin otuz otuz otuz. Bu kartımızdan da otuz T L çıktı. Taç, atnalı, yüzük. otuz T L de bu kartımızdan çıktı. yüz yirmi beş bin otuz yüz yirmi otuz otuz. Evet, otuz çıktı bu kartımızdan da. Taç, elmas. Evet, bir para destesi, bir otuz daha çıktı. altmış lira da buradan çıktı arkadaşlar.
kırk bir, kırk iki, sekiz, kırk, otuz dokuz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Evet, sıralı. yirmi bir, kırk yedi, yirmi beş, on dokuz, yirmi iki, otuz beş, sekiz. Evet, sekizimiz var. Şaşırmadık, otuz T L. yirmi bir. Evet, otuz sekiz mi bu? otuz sekiz, evet. Bazen <clears throat> yanlış görüyoruz. otuz dokuzumuz var bizim. otuz altı, yedi, kırk dokuz. Bonus kısımları da boş. otuz T L de buradan çıktı arkadaşlar. kırk beş, otuz üç, on dokuz, otuz beş, yirmi dokuz. dokuz, on yedi, yirmi sekiz, on bir, on beş, otuz sekiz, otuz altı, on dört, kırk, dört, otuz iki, otuz dokuz. Rakamlardan yok. Elmas, yüzük, kolye. Bu kartımız da boş. yedi, yirmi üç, kırk iki, on iki, on dört, yirmi iki, on üç, kırk dokuz, on yedi, on sekiz, otuz sekiz, kırk beş, otuz altı, kırk sekiz, altı, bir, on beş. Rakamlardan yine yok. Kolye, taç, elmas. Klasik otuza katlılarımız.
kırk bir, on üç, kırk, kırk dört, yirmi iki, yirmi dört, on yedi, on dört, otuz üç, otuz yedi, dokuz, kırk beş, otuz dört, kırk. Evet, kırkımız var. Bakalım ikramiye otuz, sekiz, altı, yedi. otuz T L çıktı. Bonuslara bakalım. <clears throat> Atnalı, elmas, yüzük. Bu kartımızdan da otuz T L çıktı. on üç, kırk bir, üç, on beş, on dört, otuz üç, dört, on iki, kırk iki, otuz iki, dokuz, on bir, yirmi beş, otuz yedi, on beş, evet on beşimiz var. on sekiz, on yedi. Bakalım on beşte ne çıkacak? otuz lira. Oo, yüz elli çıktı. Evet. Elmas, kolye, atnalı. Evet, buradan da yüz elli T L çıktı. Bunlar boş kartlarımız. yüz elli T L buradan çıktı. otuz T L buradan çıktı. yüz seksen. otuz T L buradan çıktı. iki yüz on. otuz T L buradan çıktı. iki yüz kırk. otuz T L de buradan çıktı. iki yüz yetmiş. Buradan da altmış T L çıktı. üç yüz otuz. üç yüz T L'lik kart kazıdık arkadaşlar. üç yüz otuz T L ikramiye bulduk. otuz T L karımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.